Lan bir boka yaramıyorsun. Bari götüver şu domatları traktöre dedim.
Götü vereceğim, götü vereceğim de. Önce sen bir götü ver.
Lan Allah canını alsın senin emi. Lan ben bütün gün burada tarlada çalışmaktan canımı çıkarmışım. Ne götü vereceğim lan? Ne götü vereceğim?
Götü vereceksin, götü vereceksin de o manada değil. Sonra da ben götü vereceğim domatları traktöre.
Allah senin belanı versin emi. Ulan iki tane domatı yan yana görünce uçkurun hemen uyanıveriyor lan.
Ne yapacaksın? Akşama kadar domat taşıyoruz traktörle. Kaç gündür de kıçını dönüyorsun. Osura osura uyuyorsun. Hadi uyuyorsun. Niye osuruyorsun?
Ne edem lan? Ne edem? Bütün gün çalışıyorum, yorgun düşüyorum. Bir tek orada rahat ediyorum gari.
Oh. Lan bana bak. Bu işin kaçarı kuçarı yok. Beni alternatif yol aramalara sevk etme. Yatır lan şuraya.
Hadi lan oradan.
Yatır lan şuraya.